Arkadaşlar selamünaleyküm. Uzun zamandır yoğunluktan ötürü illetli fiil çekimlerine devam edememiştik. En son nakıs fiilin mazi müzari emir sığga çekimlerini hem slide hem de anlatım şeklinde ayrı ayrı videolarda kanalımızda yüklemiştik. Umarım izleyip istifade edebilmişizdir. Bugünkü dersimizde inşallah kalmış olduğumuz dördüncü illetli fiilimiz lefif fiilin mazi müzari emir çekimini ayrı ayrı videolarda hem slide hem de anlatım şeklinde yapıp sizler için kanalımıza yükleyeceğiz. Peki ifade ve istifade edebilme temennisiyle dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Lefif fiil nedir lefif? Lefif arkadaşlar leffe fiilinden türür. Leffe mudaf bir fiildir ama anlam olarak lefif fiile iki illet harfi içinde bulunan demişlerdir. Leffe sarmak, dolamak, dürüm yapmak, iç içe geçirmek anlamına gelir. Aslı da lefefedir. Ama aynel ve lamel harfi bir cinsten olduğu için idgam yaparak leffe yaptık. Buna da mudaf fiil adını veriyoruz. Ama dediğimiz gibi lefif fiil asli harflerinden iki illet harfi, biri vav veya y olan fiillere biz lefif fiil adını veriyoruz. Kısaca biz şimdiye kadar görmüş olduğumuz illetli fiillerde hep bir illet harfi vardı. Eğer bu illet harfi fael harfinde olduğunda ona misal fiil diyoruz. Aynel harfinde illet harfi varsa ona ecvef fiil diyoruz. Lamel harfinde illet harfi varsa ona da nakıs fiil demiştik. Şimdi de geldik içerisinde iki tane illet harfi varsa, bulunuyorsa iki illet harfi olan bu fiile biz lefif fiil adını veriyoruz. Ancak bu iki illet harfi asli harflerinden olacak. Herhangi bir ziyade ekleme olmayacak arkadaşlar. Asli üç harfli fiilde iki tane illet harfi varsa bu fiile lefif fiil adını veriyoruz. Şeva gibi, reva, vefa, veka, tava fiillerinde olduğu gibi baktığımızda içerisinde fail harfi şin, aynel harfi vav, lamel harfi ye. Aynel ve lamel harfi illet harflerinden vav ve ye.
Olduğu için <clears throat> biz bu fiile lefif fiil adını veriyoruz. Yine lefif fiili de iki kısma ayırıyoruz. Lefifi makrun. <clears throat> İki illetli harf yan yana olarak kelimenin sonunda bulunur. Yan yana. Lefifi makrun fiilleri ikinci ve dördüncü baptan gelir. Arkadaşlar illet harfleri eğer yan yana ise makrun zaten yakın demek. Hani akran diyoruz ya, akran. Yakın, yakın olan. İllet harfleri birbirine yakınsa, yani aynel ve lamel harfinde ise biz buna lefifi makrun adını veriyoruz. Evet. Şurada da mesela şeva değil mi? Lefifi makrun. Kızarttı demek. Rava lefifi makrun. Bakın illet harfleri yan yana rivayet etti. Aktardı, anlattı anlamı da var. Vefa. Burada bakın illet harflerinden biri fael harfinde, diğeri lamel harfinde. Aynel harfinde normal salim, sahih harf var. Dolayısıyla bu arkadaşlar lefifi mefruk, yani illet harfleri birbirinden uzakta. Vefa, ahde vefa gösterdi, vefalı oldu. Veka, korudu, tava, katladı. Yine tavada illet harfleri yan yana olduğu için lefifi makrun şeklinde söylüyoruz. Tava yetvi, katladı, dürdü. Rava yervi, aktardı, rivayet etti. Evet, ne dedik? İkinci ve dördüncü baptan gelir lefifi makrun fiilleri. Kaviye, bunlar ikinci bab. Dava, yatvi, rava, yervi. Kaviye yakva dördüncü bab. Güçlü oldu, kuvvetli oldu. Kaviye yakva. Evet. Nakıs fiilden ne diyorduk? Nesiye yensa. Nesiye yensa. Lefif fiilde kaviye yakva. Zaten bu lefif fiilin çekimi nakıs fiile çok benzer arkadaşlar. Nakıs fiili çok iyi yapabilirsek lefif fiilde hiç zorlanmayız. Evet. Deviye yedva. Deviye böyle bir sesin yankılanması, vızıldaması, ses çıkarma anlamına geliyor. Deviye yedva. Bu da dördüncü baptan geliyor. İkinci kısmımız lefifi mefruk. İllet harflerinden biri kelimenin başında, yani fael harfinde, diğeri sonunda, yani lamel harfinde bulunursa biz buna lefifi mefruk. Mefruk ayrı demek. Hani fark diyoruz ya, arasında fark var. Mefruk.
Ayrı olan. Bu bablarda ikinci, dördüncü ve altıncı babtan gelir. Lefifi mefruk babları. Lefifi makrun nereden geliyordu? Dördüncü ve ikinci babtan. İkinci ve dördüncü babtan geliyor lefifi makrunlar. Mefruklar da yine aynı ikinci, dördüncü, bir de altıncı babtan geliyor. Buna ek olarak vaka yaki. Evet, vaka yaki ikinci babtan gelmiş. Korudu demek. Vaka yaki. Evet. Emre hazırı gı, koru. Vefa yefi. Yine bunlar lefifi mefruk. Veliye yeli arkadaşlar. Veliye yeli. Dördüncü babtan gelmiştir. Veliye, pardon altıncı babtan lamel harfi esre. Hasibe yahsibu gibi altıncı babtan. Veciye yevca, bu da dördüncü babtan arkadaşlar. Aynel harfi esre, aynel harfi burada da fetha. İkinci bab veka yaki vefa yefi ikinci bab, veliye yeli altıncı bab, veciye yevca dördüncü bab. Veliye yeli vali dediğimiz üstlenme, yönetme, hükmetme, yine veli dediğimiz yakın olma, velisi olma anlamında. Veciye yevca da böyle ayağın çok fazla yürümekten dolayı işte ayağın böyle iyice yumuşaması, ayağın altının yumuşaması veya işte o anlamlara geliyor çok fazla yürüdüğü için. Peki devam edelim. Lefif-i makrun mazi çekimine fiilimiz dava, yatvi, tayyun. Mastarı tayyun. Katlamak, dürmek, sarmak anlamında. Yine bir dikkatimiz var. Fiilin mazi çekiminde mavi renk ile gösterdiğimiz harfler o fiillerin faili olduğunu gösterir. Mavi renkli harfle gösterilmeyen sığgalarda fail gizlidir. Fiil çekimlerini rahatlıkla yapabilmemiz için bizim için önemli bir kuraldır bu arkadaşlar failler. Ve mutlaka fail ile illet harfinin çakıştığı yerde daima illet harfi hasfedilir. Asla fail fiilden atılmaz. Çünkü bir yerde fiil varsa mutlaka orada o fiili işleyen bir fail olmak zorundadır. Fail vardır. Zaten o zaman mastar olur. Mesela katlamak, fail yoksa katlamak bu mastardır. Ama katladı dedim mi artık onu yapan birisi var. O kimse o fiili işlemiştir.
Tavav'da vav, mavi renkle gösterdiğimiz vav, hüm zamirine karşılık gelen sığgada fiilin failidir vav. Ama tavadaki birinci vav bu illet harfidir. İkinci illet harfi olan y ile faili çakıştığı için arkadaşlar, cemi müzekker sığgadaki hüm zamirine karşılık gelen bu fail çakıştığı için oradaki illet harfini hasfederiz. Fail mutlaka fiilde olur. Peki müfret müzekker gayb. Hüve dava. O katladı. Hüve dava. Bakın burada fiile herhangi bir mavi harfle gösterdiğim bir harf yok. Demek ki bu fiilin faili tahtında hüvedir. Diğer fiil çekimlerini anlatırken de söylemiştik. Hüve müfret müzekker gayb sığgamız. Müfret, tekil, müzekker, eril, gayb hakkında konuşulan, konuşmanın içerisinde olmayan. Hani bizde kayıp deriz ya. Şimdi gayip dediğimiz zaman illa bu mecliste olmak zorunda değil. Sizin konuştuğunuz yerde o hakkında konuştuğunuz kişi yoksa orada gayiptir <clears throat> veya orada vardır, sınıfın içerisindedir ama siz onunla konuşmuyorsunuzdur. O sizin konuşmanızın dışındadır. Onun hakkında yine konuşuyorsunuz. Yine burada da o kişi o konuşma için gayip olur. O erkek katladı. Faili tahtında hüvedir. Dava. Evet. <clears throat> Yine hüma davaya. Fail buradaki eliftir. O ikisi katladı. Hüm davav. Tıpkı ne gibi arkadaşlar? Rama, ramaya, ramev, da'a, da'va, da'av der gibi. Dava, davaya, davav. Burada fail ile illet harfi çakıştığı için illet harfini hasfettik ve fail gelmiş kalmış oldu. Onlar katladılar. Hiye davet. Burada da evet davet burada mavi olmayacak. Bu yanlış olmuş. Gözümüzden kaçmış demek ki. <clears throat> Kırmızı olacak arkadaşlar. Demek müenneslik olduğunu anlayalım diye mi arkadaşlar öyle şey yaptık? Davet buradaki bunun faili tahtında hiyedir. Davet fiilinin faili tahtında hiyedir. Evet. Davet fiilinin faili tahtında hiyedir.
Davet, davete fail elif, daveyne fail nunu nisvedir. Onlar, o bayanlar katladılar. Daveyte fail entenin t'si diye düşünebiliriz. Sen katladın. Fiilimiz dava olduğu için arkadaşlar sonda y ile gelecek. Bakın daveyte, davevte demiyoruz. Daveyte. Niye buradaki y'yi hasfetmiyoruz? Çünkü burada fail olan t ile illet harfi çakışmıyor. Çakışmadığı için o yüzden hem illet harfi geliyor hem de failimiz daveyte. Bundan sonra zaten kolay. Entuma daveytuma, siz ikiniz katladınız. Entüm daveytünne, sizler katladınız. Enti daveyti, sen bayan katladın. Entuma daveytuma, siz iki bayan katladınız. Entünne daveytünne, siz bayanlar katladınız. Ene daveytü, ben katladım. Ve nahnu daveyna, biz katladık. Evet. Nahnu daveyna el melabise, biz elbiseleri katladık, dürdük. Tabii ki cümle içerisindeki kullandığı anlamına göre farklı anlam alabilir yani katlama, dürme. Evet. Dava, davaya, davev. Yine şurada evet gözümüzden hep kaçmış. Davet. Davet fiilinin faili. Dava ile davet fiilinin, davanın faili tahtında hüvedir. Davetin faili tahtında hiyedir arkadaşlar. Geri kalan kırmızıyla gösterdiğimiz yerler failleridir. Davaya, davev, davata, daveyne, daveyte, tuma, daveytum, daveyti, daveytuma, daveytunne, daveytu, daveyna. Kırmızıyla gösterdiğimiz yerler onlar failleridir arkadaşlar. Evet, siyahla gösterdiğimiz yerlerde failler müstetirdir. Dava. Eğer açıktan fail gelmezse, mesela dava katladı el veledu çocuk melabisehu elbiselerini. Davet katladı el bintü kız melabiseha elbiselerini. İşte burada açıktan geldiği için fail davada el veled, davette el bintüdür. Ama açıktan gelmediği yerlerde tahtında müstetir olarak hüve, davette hiye şeklinde söylememiz gerekiyor. Lefifi makrun mazi çekimini yine 4. baptaki bir fiille devam ediyoruz. Kaviye yakva kuvvetun. Kaviye 4. baptan gelen nesiye yensa gibi kuvvetlenmek, güçlü olmak, üstün olmak, güç kazanmak.
Yine müfred müzekker gayb sigasıyla başlıyoruz. Hüve kaviye, o erkek güçlü oldu, güçlendi. Faili tahtında hüvedir. Hüma kaviya, o ikisi güçlendi. Hüm kavu, buraya dikkat edelim. Kavev şeklinde değil, kavu şeklinde geliyor. Mesela nakıs fiilin arkadaşlar ikinci baptan geldiği zaman rama yermide biz çekimini yaparken rama tesniyesi ramaya cemisi ramev dedik değil mi? Ramev. Yine burada da lefif fiilde çekimini yaparken dava yetvi, dava, davaya, davev dedik. Ama nakıs fiilde dördüncü baptan nesiyeyi çekerken nesiye tesniyesi nesiya, o ikisi unuttu. Cemisi nesu dedik. Nesu. Nesev demedik. Burada da aynı şekilde dördüncü baptan gelen kaviye, kaviya, kavu şeklinde söylüyoruz. Kavev demeyeceğiz arkadaşlar. İllet harfiyle fail çakıştığı için, illet harfiyle fail çakıştığı için illet harfini hasfettik. Fail zaten hasfedemeyiz. Bu şekilde kavu şeklinde cemi müzekker gayb sigası gelir. Hüm kavu, onlar güçlendiler. Hiye kaviyet, o bayan güçlendi. Yine burada faili tahtında hiyedir. Gördüğünüz gibi herhangi bir maviyle gösterdiğimiz harfi yok. Hüma kaviyeta, o ikisi güçlendi. Fail maviyle gösterdiğimiz eliftir. Buradan sonra arkadaşlar nunu nisve dediğimiz faille illet harfi herhangi bir çakışma olmadığı için sonda y harfi olduğu için illet harflerinden kaviyedeki hünne zamiri sigasına kavine şekline gelir. Buradan sonra zaten sadece şu nunu nisve değişecek. Kavite, kavituma, kavitüm diye. Ente kavite, sen güçlendin, güçlü oldun. Entuma kavituma, siz ikiniz güçlü oldunuz. Entüm kavitüm, siz güçlendiniz, sizler, siz erkekler, failler, tüm. Enti kaviti, sen bayan güçlendin. Entuma kavituma, siz ikiniz güçlendiniz. Entünne kavitünne, siz bayanlar güçlendiniz, güçlü oldunuz, kuvvetlendiniz. Kavitünne. Ene kavitu failtu. Nahnu kavina faili na zamiridir. Evet, kaviye, kaviye, kavu, kaviyet, kaviyete, kavine, kavite, kavituma, kavitum, kaviti, kavituma, kavitunne, kavitu, kavina. Müzekker gaib ve müennes gaibe sırgalarında failler müstetirdir, gizlidir, tahtında hüve ve hiye. Diğerlerinde kırmızıyla gösterdiğimiz renklerdedir arkadaşlar. Ama Dediğim gibi fiil cümlelerinde failler açıktan gelirse zahir isim olarak o zaman failleri o isim diyeceğiz. Kaviye Ömer, Ömer güçlü oldu dediğin zaman faili Ömer'dir. Tahtında hüve değildir. Ama sadece mesela istevla el hakim, mesela hakim yönetimi ele geçirdi veya yönetimi üstlendi ve kaviye ve güçlendi. İstevla fiilinin faili o zaman hakim orada ama ve kaviye derken kaviyenin faili hakime dönen tahtında hüvedir. Peki lefifi makrun bu kadar mazi fiil arkadaşlar. Lefifi mefruk. Şimdi lefifi mefruk dediğimiz illet harfleri, illet harfi fael harfi ile aynel harfinde olacak. İllet harfi. Fael harfiyle, özür dilerim, lamel harfinde. Yani aralarında ecvef harfi sahih harf olacaktır. Lefifi mefrukun mazi çekimine bakalım. Veka, yaki, vakyun veya vikayetun olarak da gelir. Vakyun da gelir mastarı. Vikayetun olarak da gelebilir. Korumak, himaye etmek, sakınmak, muhafaza etmek anlamlarına gelmektedir. Hüve veka, o erkek korudu. Hüma vekaya, o ikisi korudu. Hüm vekav, evet. Burada veka yaki ikinci baptan geliyor değil mi? Veka yaki. O yüzden vekav, veku demiyoruz. Vekav, onlar korudular. Hiye vekat. Burada da vekayet demiyoruz. Vekat diyoruz. O bayan korudu. Hüma vekata, o ikisi korudu. Hünne vekayne, yine lefifi mefruk veka son illet harfi y faille çakışmıyor. Hem y geliyor hem illet harfi. Vekayne, o bayanlar korudular, muhafaza ettiler, sakındılar. Ondan sonra vakayte, vakaytuma, vakaytum, vakayti, vakaytuma, vakaytunne, vakaytu. Ben korudum. Vakayna, biz koruduk. Evet. Veka, vekaya, vekav şeklinde devam ediyor. Kırmızı ile gösterdiğimiz yerler failleridir. Evet, kırmızı ile olmayan müzekker gaybe, müennes gaybe, hüve ve hiye sığgalarındaki bu fiillerin zamirleri müstetirdir, gizlidir. Peki arkadaşlar, anlatım olarak mazi bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah müzari anlatımını bir sonraki videoda göstereceğiz. Kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.